Az önce on dört yıl önce bitirdiğim lise sınıfımla buluşmadan geldim ve hemen, neredeyse hemen kamera karşısına oturdum. on dört yıldır görüşmemiştik ve on dört yıl sonra tekrar okul hayatıma geri dönmek gibi bir şey yaşamak benim için inanılmaz enteresan bir şey oldu. Orada dikkatimi çeken birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Ben liseye kadar, yani lise sona kadar, üniversiteye kadar eğitimimi Almanya'da aldım. Ve Türkiye'de yaşadığım dönem, yani on yıl Ankara, şu an on aydır İstanbul'dayım. Yeni tanıştığım insanlarla ettiğim muhabbetle bugünkü muhabbetleri kıyasladım. Yeni tanışmadım bu insanlarla ama on dört yıl sonra bambaşka hayatlar yaşayarak geri döndüğümüz muhabbete, ortama girdiğimizde nelerden konuştuğumuz benim çok dikkatimi çekti. Bundan bahsetmek istiyorum. Birincisi, dikkatimi en çok çeken konu. Birincisi, asla eşimin ne iş yaptığını sormadılar. Bunu neden söylüyorum? Türkiye'de veya Türk toplumunda özellikle kadınların ama genel olarak herkesin ne iş yaptığı çok merak ediliyor. Evet, orada da insanların ne iş yaptığı soruldu ama kimsenin eşinin kim olduğu veya ne iş yaptığı sorulmadı. Nerede çalıştığı, nasıl bir pozisyonda olduğu, ne kadar maaş aldığı ya da bunu tahmin edebilecek bilgiler hiçbir şekilde sorulmadı. Asla ellerine telefon almadılar. Hiçbir şekilde hiç kimse, bu arada sınıfın tamamı Alman diyebilirim. Bir Türk arkadaşım vardı, o gelmedi. Hiç kimse eline telefon almadı. Bu beni çok şaşırttı çünkü bizim toplumda her yerde herkes iki saniye, üç saniye sıkıldığı anda telefonunu eline alıyor ve bütün boşlukları telefonlarla doluyor. Herkes dakik geldi. on sekiz otuzda buluşulacaktı. on sekiz otuzda geldiler. Ben on sekiz yirmide gitmiştim. Bir beş on dakika bekledim. Ama herkes o kadar dakik geldi ki geç gelecekler, geç geleceklerini önceden haber verdiler ve geç gelecekleri saat, söyledikleri saatte geldiler. Nedense bu bizde çok olmuyor. Yarım saat, bir saat, kırk dakika mutlaka bir gecikme oluyor. Ben de bir yerlere gecikiyorum ama bu gerçekten bu insanlarda çok gıpta ettiğim bir konu. Kendilerini tamamen muhabbete verdiler. İnsanlar size yüzlerini değil bütün bedenlerini dönerek konuşuyor. Bütün ilgisiyle her söylenen şeye tepki vererek olumlu, her sorunun cevabını tamamını dinleyerek, sözünüzü hiç kesmeden, acele etmeden dinliyorlar. O zaman okul yıllarıma göre, eğitim yıllarıma göre çok daha cana yakınlardı. Bu beni biraz şaşırttı. O zamanlar çok fazla önyargıya ve yer yer dışlanmaya da maruz kalmama rağmen bugün bunu hiç yaşamadım. Herkes yanıma geldi. Hepsi bana sarıldılar. Hepsi nasıl olduğumu sordular. Çünkü o zaman bunu çok fazla görmediğimi düşünüyordum ben. Bugün daha cana yakın ve ilgili gördüm hepsini. Herkese karşı ama bana da karşı. Kendi alanlarında çok güzel işler yapıyorlar. Çok prestijli işler yapıyorlar. Ama bununla övünmüyorlar. İşleriyle kendilerini tanımlamıyorlar. Meslekleriyle tanımlamıyorlar. İsimlerini söyleyip sonra ben şuyum demiyorlar. Sorulduğu zaman söylüyorlar. Böyle böyle iş yapıyorum, şu mesleğimi icra ediyorum. Şunu